kurban e, yani çok derine inersek üzerine besmele çekilmeden bile tutulması gerek sakıncalı o kesildiği esnada. Çok net bir kaide var fıkıhta. Hanefi fıkıh kitaplarının temel kaidelerinden birisidir bu. Yedisinin de, yedi kişi yedisinin de amacı Allah rızası olması gerekir. Ama bu Allah rızasında akika kurbanı da olabilir. Atak kurbanı da olabilir ecdadından işte dedesinin sevap kazanması için de olabilir. Et bayramına dönüştürülmüş bir amaç kurbanı batırır. Yani 1 bölü 7 kısa devre olması için yeterli. Yani o, o kurban içerisinde akika kurbanı kesebilir mi? normal? Kurbanı. Akika Allah içindir. Adak da Allah içindir. E, ecir maksatlı da Allah içindir. Dolayısıyla Allah için olduktan sonra Hepsi aynı bunların.